Dikkat ederseniz bugün Müslümanlar arasında sadece bir ülkede değil, nerede Müslüman var? Maalesef orada bir nifak var, bir kavga var, bir gürültü var. Eğer bu Müslümanlar gidecekleri merkezi bilemezlerse, hangi merkez etrafında toplanacaklarını bilemezlerse, bu ihtilaf kıyamete kadar devam eder. Onun için tabi burada Cenab-ı Hakk'ın bize tavsiye ettiği, bize örnek olarak gösterdiği, Hazreti Fahri Alem Efendimizin evet bunlar dediği bir aile efradı vardır ki buna Ehl-i Beyt denir. Bu Ehl-i Beyt'in bir defa Kur'an'daki yerine, iki, hakikaten bu insanlar gibi Allah tarafından Cenab-ı Hakk'ın metiyesine mazhar olan başka bir aile var mı? Üç, bir başkasının böyle bir hakkı veya yeri olmadığı halde bunu söyleme hakkına, imkanına sahip mi? Bu sorulardan yola çıkarak Ehl-i Beyt'in ne olduğunu efendim ifade edelim. Ancak şunu söyleyeyim. Şayet biz Ehl-i Beyt'i sadece onu ele alırsak bu sohbet sabaha kadar sürer. Ama ben özetini vereceğim bazı ayetler ışığında. Ehl-i Beyt Peygamber Aleyhisselam Efendimizin ocağıdır. Başta Hazreti Fahri Alem Efendimiz. Ardından gelen ilk insan Hazreti Fatıma Zehra anamızdır. Üçüncüsü İmam Ali'dir. Dördüncü ve beşincisi Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin Efendilerimizdir. Bunlara Hamse-i Âle Aba denir. Yani Cenab-ı Peygamber Efendimizin mübarek abasının altına gelen beş insan. Efendime söyleyeyim, Ümmü Seleme annemiz o rıdanın altına girmek istedi. Peygamber aleyhisselam onu eliyle ya Seleme sen hayır üzeresin. Burada işin yok. Burası çok farklı bir yer. Allah'ın rahmetinin sağanak sağanak tecelli ettiği bir yerdir burası. Yani bu insanlar böyle. Allah bunları seçti hususi. Bakın Cenab-ı Hak malen burada ayeti kerimede Yüce Allah ancak ve ancak siz Ehl-i Beyt'ten her türlü pisliği gidermek ve sizi tertemiz yapmak ister. Yani yaptı. Allah tertemiz yaptı. Hiçbir pislik bunlarda bulamazsın. Biz beşeriz. Hepimizde az çok bir şeyler var. Günah işleriz. Masumiyet ifadesi nasıl peygamberlere verilmişse bu ayeti kerimeye göre Ehl-i Beyt de aynı şekilde masumdur. Niye? Günah işlemiyor. Hocam nerede? Ayet işte ortada.
Şimdi ayetle hiçbir suç işlemediği, mefsukken yani vesikalıyken kalkıp da efendim bu insanları yoruma tabi tutmak kadar ne adına olursa olsun büyük bir cehalet yoktur. İki, ayeti kerime yine bir başka ayette de ki ben bu peygamberliğimi tebliğe karşılık ehli beytimi sevmenizi istiyorum. Bu da Allah'ın lisanından. Enteresan. Yani Allah'ın istediği, murad ettiği nedir? Ehli beytini sevmemizdir. İmam Şafii Hazretleri buyuruyor ki bu ayeti kerimeye göre ehli beyti sevmek farzdır. Farz kifaye değil, farz ayindir. Yani biri sevecek de diğeri bundan muaf olacak. Hayır. Her birimiz ehli beyti sevmeye mecburuz. Farz ayin. Sen de seveceksin, ben de seveceğim, bir başkası da sevecek. Bu hususta 30'un üzerinde ayeti kerime var. Tabi bu iki ayeti okumak zannıma göre maksadımızın ifadesi bakımından kifayet eder. Şimdi Allah tarafından seçilen, sevilen, örnek olarak bize gösterilen ve günahsız bu insanların efendim yolundan gitmek, işte bugün eğer İslam dünyasında bir fitne varsa onu sona erdirecek olan kaynak budur. Eğer sen bu kaynağa gitmez, emre itaat etmez, kendine göre doğru, dürüst, temiz ararsan o zaman nefsinin badiresine, çukuruna düşersin. Ve maalesef bugün dünyada olan da bu. Kendi yorum yapıyor. Efendim kendine göre ölçüler koyuyor ve geliştiriyor. Sen ne kadar kendine göre ölçü ortaya korsan koy, Allah'ın beyan ettiği, murad ettiğine ulaşamazsın. Eğer onun dışında bir yol görüyorsan, gösteriyorsan. Onun için kurtuluş kapısı Şah-ı Merdan kapısı. Bunu kafamıza koyacağız. Ve maneviyat yolu da biliyorsunuz İslam dininde iki tane büyük yol var. Bir tanesi bunun nübüvvet, ikincisi de velayettir. Nübüvvet ve velayet yolu Cenab-ı Peygamber Efendimiz'de merkezleşti. Ama kıyamet sabahına kadar velayetin devamı İmam Ali ile beraber olacaktır. Ha efendim o bugün hayatta değil. Hayır, onun ruhaniyeti sağdır.
Her Müslümanın üzerinden zuhur eder. Yani efendim onu biz anlayamayız. Onlara siz öldü demeyin. Haydırlar. Ama sen o nasıl haydır, diridir bunu anlayamazsın. Burada işte itikat gerek. İnandığın zaman İmam Ali hayatta mıdır, yolundakiler hayatta mıdır? Hemen onu kavrarsın. Nasıl kavrarsın? İşaret eder sana. Gelir seni kucaklar. Kokusundan, nispet kokusu denir buna. Efendim şöyle atar, Allah Allah dersin. Ulan bu ne biçim bir şeymiş. Kısaca Ehl-i Beyt bu zenginliğin, bu okyanusun, bu deryanın adıdır. Ha bugün biz eğer pislikten kurtulmak istiyorsak, bu deni işlerin bizi şeytan yoluna sürükleyip onun vesvesesinden kurtarmak istiyorsak ne yapacağız? Ehl-i Beyt yoluna sarılacağız. O zaman göreceğiz ki herkes merkezde buluşacak. Şimdi işte o merkezde buluşan insanların yerinin adına bu cemevi deniliyor. Bir tanesi kalkıyor, olayı farklı yorumlar getirerek sanki burası dinin dışındaymış gibi göstermek suretiyle kendinin ne kadar deni bir dünyada yaşadığının aslında izahını yapıyor. O cemdeki yapılan namazdır. Allah'a secdedir. Allah aşkıdır. Allah muhabbetidir. Şimdi bir göz, bir ruh bunu yaşıyor. Biri de bakıyor, bu cümbüş diyor. Sen buna neyi anlatacaksın ki? Anlaması mümkün değil. Gözler farklı göz. Ben askerdeyken rahmetlik anneme babama mektup yazardım. Gelirdi bana arkadaşlar derdi ki işte, gerçi bizim askerliğimiz de o zaman kısa dönem subay okulunda geçti. Ya annen devamlı senin mektubu eline geçince ağlıyor. Annem ne okuma bilir ne yazma bilir. Ama mektup eline geçti mi ağlıyor. Şimdi burada çok enteresan bir incelik var. Annem bendendir diye eline geçirdiği o bir kağıt parçasında benim kokumu alıyor. Benim sevgimi alıyor. Benim hasretimi gideriyor. Şimdi bu sevgi bağı öyle müthiş bir güçtür ki onu nereden alabilirsin? Sokaktan alamazsın. Caddeden alamazsın. Şuradan buradan alamazsın. Onu alacağın mekan yer burası. Kalbini bu konuda eğer itminan edersen alacaklarına nefsin her an şahit olur. Ama Bu cümbüştür, şudur budur dersen bir sazendeden aldığını alırsın. Başka bir şey alamazsın. Şimdi burası fevkalade. Burası öyle sonra hem manevi duyguların doruk noktada yaşandığı hem de milli meselelerin halledildiği bir mekan. Merhum Mustafa Kemal Atatürk, ki biz aslında bu konularda maalesef çok cahil kaldık ve olayları da bilmiyoruz. Geliyor burada dergaha, orada meşhur Cemalettin Çelebi Efendi Hazretleri ile beraber 3 gün kalıyorlar. 3 gün, 3 düşünebiliyor musun? 3 gün kalıyorlar. Ve burada çok enteresandır, hizmetçi de kabul etmiyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin adını koyup öyle ayrılıyorlar. İstiklal mücadelesi öyle başlıyor. Şimdi düşünebiliyor musun? Mustafa Kemal Atatürk burada bir mücadeleye karar veriyor ve burası bir maneviyat merkezi. Sıradan bir merkez de değil. Hacı Bektaş'ın yolu. Post nişin olan zatın huzurunda bu karar veriliyor. Ve bu insanları bir sürü iftiralar, yalanlar atılıyor. Şimdi geleceğim nokta şu. Dini ve milli bütünlüğümüzü dengeye oturtan bu iradeyi, bu gücü, bu kuvveti bugün adamlar kalkıyorlar din adına yok etmeye çalışıyorlar. Hatırlarsanız bendeniz gerek İmam Ali, gerek Hazreti Fatıma, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, diğer 12 imamları yazarken şu meseleyi merkeze aldım. Nedir o merkez? Yani Sünni dünyası çok iyi bilsin ki İslam'ın akaidi Sünnilikte neyse, mesela İmam-ı Azam akaidde neyi kabul etmişse Hacı Bektaş'ın akaidi de o. Hatta çok enteresan, Bektaşi meşrepte ameli esaslar çok daha ciddi ve katıdır, yanlış anlamayın. Mesela bir insanın ikrar vermesi sıradan bir olay değil. Biz de bunu meşrebi sufiye intisap eden insan ancak yaşayabilir. Nedir bu? Bir insanın mürşidinde yok olması. Burada sıradan bir insan ikrar vererek efendim söz veriyor yani. Ben bütün kötülüklerimden arınacağım, seni seveceğim, senin dediklerini Allah için yerine düşünebiliyor musun? Bir Bektaşi'nin kazandığı haleti ruhiye. Şimdi sen geliyorsun, bunların hiçbirini bilmeden dışarıdan baktığın yabani bir gözle bir hüküm veriyorsun ve birçok iftirayla ümmet arasını açıyorsun. Müslümanların arasını açıyorsun. Demek isterim ki bugün Türkiye'nin ve İslam aleminin birliği bu manevi merkezlerin ülkemizde meşru hale getirilmesi ve bunların meşruiyetini ilan edilmesi İnşallah sayın siyaset de artık bu noktaya geldi. Ders almaya başladı. Bu olursa ne olur? Milletin birliği, beraberliği, dirliği. Olur ki herkes kardeş olur. İnnemel müminûne ihvetün. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ama lafta değil. Nerede? Hakikatte. Bak bugün biz nerede konuşuyoruz? Bir cemevinde konuşuyoruz. Nerede konuşuyoruz? Bu güzel yerin, güzel anasının olduğu yerde konuşuyoruz. Düşünebiliyor musun? Ben bir Sünni, bir Alevi. Şimdi ben ne kadar Sünniysem o kadar Sünni. Ne kadar Aleviyse ben de o kadar Aleviyim ya. Müslümanlık bu. Bu birliği, bu dirliği Anadolu yaylasında hakim kılmamız lazım. O zaman göreceğiz ki hainler çatlayacak, patlayacaklar. Kusura bakmayın, burada tabii mübareklerin şeyinde, manevi huzurunda bazen şey ediyoruz ama bu da işten geliyor. Yani biz yok zannediyoruz ama onlar bizimle beraber. Şimdi öyle bir devrandayız ki bu devranda bana göre aşk konuşulur. Buradan beni dünyaya tekrar çıkarma. Dilersen birkaç cümle aşk üzerine konuşalım. Böyle bir muhabbetin, böyle bir feyzin, bolluğun, bereketin yaşandığı öyle demler oldu oluyor ki mesela Hacı Bektaş diyoruz, Hacı Bektaş teşrif ediyor. Hangi evliyanın adını zikrediyorsan Cenab-ı Hak onları buraya gönderiyor. Yani öyle bir meclis ki zaten hadis-i şerifte Allah sevgilisi buyurmuyor mu ki Allah'ın melekleri Allah'ı zikreden topluluğun üzerine giderler. O devran bitene kadar onlarla birlikte Allah'ı zikrederler. Devran bitince Cenab-ı Hakk'a vasıl olurlar. Ya Rabbi, senin filan yerde kulların toplandılar. Seni zikrediyorlar. Kur'an okuyorlar, ilahi okuyorlar, adını söylüyorlar, zikrediyorlar. Beni gördüler mi o kullarım? Yok, görmedi ya Rabbi. Beni görmediği halde beni zikrediyor, öyle mi? Peki benim cennetimi görmüşler mi? Hayır ya Rabbi, onu da görmemişler. Cennetimi görmediği halde beni zikrediyorlar, anıyorlar. Peki cehennemimi görmüşler mi? Hayır ya Rabbi, onu da görmemişler. O zaman beni görmeden, cennetimi görmeden, cehennemimi görmeden, beni severek, beni zikreden o kullarımın tamamını ben affettim diyor.
Ama ya Rabbi öyle insanlar var bunların içinde ki bu akşam işte yolu düştü. Öyle o meclislere gideyim de Allah'ı zikredeyim, peygamberi anayım, evliyanın ruhaniyetiyle öyle bir derdi yok. Tesadüfen onlarla geldi oturdu. Biber almaya gelmiş, tuz almaya gelmiş veya arkadaştır gelmiş. Ha, onlarla düşüp kalkanlar şaki olmazlar, onları da affettim buyuruyor. Şimdi böyle bir meclis. Şimdi aşk nedir? Aşk Allah'ın insanın gönlünde kendini sevmesidir. Yani aşık olmak öyle basit bir olay değil. Kalbi her türlü fena halinden arındıracaksın, tecelligahı ilahi yapacaksın kalbini. Şimdi öyle bir mekan, öyle bir yer ki burada o zevat insanların yaşadığı ve her zaman Allah'la beraber olarak o ne bileyim muhabbeti sadece nefislerine değil, bütün insanlara yaşattığı bir mekandayız, bir yerdeyiz. Efendim, bilmiyorum yani burada <laughs> sırlar fahşedilmez ama ben sadece bir tanesini söyleyeyim. Bizim zikrettiklerimiz bizi yalnız bırakmadılar. Allah şefaatlerinden ayırmasın. Hacı Bektaş Anadolu'nun Genelkurmay Başkanı. Bunu bilmeyen, duymayan duysun. Hatırıma <laughs> Rabiatül Adeviye geldi. Rabiatül Adeviye annemiz geldi. Hasan Basri haber gönderiyor. Diyor ki, ya Rabia sen iyi bir kadınsın, salihasın. Gel seninle bir yuva kuralım, evlenelim. O da cevap veriyor, diyor benim diyor dünya ile uğraşacak vaktim, koca ile uğraşacak vaktim yok diyor. Bu da tabii kızıyor, ya ben seni dünyalık mı istiyorum? Gidiyor Rabiatül Adeviye annemizin olduğu bir nehrin kenarına, yani aynı dere diyelim. Orada Hasan Basri Hazretleri seriyor seccadesini suyun üzerine, akan nehrin üzerine. Allahu Ekber namaz kılıyor. Bunun üzerine Rabiatül Adeviye annemiz de havaya seriyor seccadesini. O da Allahu Ekber diyor, namaz kılıyor. Selam veriyor ikisi. Diyor Hasan diyor, senin yaptığını sudaki balıklar, benim yaptığımı diyor havadaki kuşlar yapar diyor. Mesele Allah'ın rızasını kazanmak. İşte hakikaten yolu aşk yolu olan insanların bütün meselesi Allah benden razı olsundur. Onun için Ehl-i Beyt'e sarılır.
Bak, eğer biz vasılı ilallah olmak istiyorsak, ki hepimizin maksadı bu, bu gece yarısı buraya ne arıyoruz? Ha, bütün arkadaşlar niye beraber oluyoruz? Cenab-ı Hak bizden razı olsun. Onun için Allah'ın bizden razı olması da şart olarak şunu çok iyi bilelim. Başta ifade etmeye çalıştığımız İslam'ın merkezi olan, örneği olan Ehl-i Beyt'in yoluna girmektir. Allah o yola girip sabiti kadem olanlardan artı ve de hizmet edenlerden eylesin. Bizi takip eden kardeşlerime de bu güzel yerden saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi arz ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum.